Oyun sonu herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Beraber e, Minecraft'tan geliyorsunuz arkadaşlar. Çok fena bir sesim de gitti bir anda. Öksürüp girdim video çünkü. Yani Jerry Server'ında Allah belanı senin. Oha, almadılar lan. Diamond balta çıktı, o da güzel tabii ki. Koş abi. Şurada şey yok. Şunu alayım hemen. Hop. Set. Bir şey çıkmadı. Şurada vardı. Sandık yok lan. Ee, bugün ne e, arkadaşlar bugün ne hakkında konuşacağız? Neden bu serverda video çekiyorum ve e, ve yani yaz yaz geliyor. Yaz gelmesi tabii ki şey, yani yaz geliyor evet de onun hakkında ne konuşacağız derseniz, yani yazın ne olacak gibisinden. Tabii yazın yedi yirmi dört bilgisayarda olacağımız için sıkıntı yok. Ve oyun başlar başlamaz biri knockout. Öldü biri direkt. Şeyim ne var ama giymedim. Giymeyeyim de. Şuralarda sandık yok muydu lan? Lan sandık yok. Neyse. E, başlayayım ya zaten dört kişi kalınca deathmatch başlıyor. E, arkadaşlar e, neden bu serverda çekiyorum? Çünkü ben bu serverda yani hileyle karşılaşmadım. Hileyle karşılaşmadım abi. Yani aksi takdirde çok kötü oynayanlar var. Yani kolay video çekiyor çıkıyor. Ve zaman kaybı olmuyor abi. Sen öyle A F K kalırsan seni alırlar kardeşim. A F K falan kalmayın. Tövbe. Hop hop tamam. Ee, başka işte bir de yani bu server'a sadece ben P V P için falan girmiyorum. Ve e, bunun çok güzel parkur mapleri falan da var abi. Zorluk kolay falan. Ay. Lan. Kalbim iniyordu lan. Son anda bir geri vites taktık ama neyse. Yani güzel parkur mapleri var. Eğer parkur falan kötüyse buraya gelip yani parkur geliştirebilirsiniz. Ve yani belki server I P'sini ben zaten koyabilirim. Yani belki açıklama kısmına koyarım server I P'sini. E, ve yaz tatili geliyor. E, yaz tatili aslında ne yaparız? Ben sürekli bilgisayarda olurum. Olacağım yani. Okullar kapanacak zaten.
Soruda nedense çok patates çıkıyor lan. Ya sürekli bilgisayarda olacağız ve yani bilgisayar bilgisayar bilgisayarım aslında fena değil ama çoğu oyunu, çoğu oyunu da kaldırmıyor. Yani iki gigabayt RAM falan isteyen oyunlar falan kaldırıyor. Video, videoyken falan şey yapıyor da diğer oyunlar falan böyle kötü. Başka ne hakkında konuşalım? Ya bu kadar yani. Burada yani bir de oyunlar fazla uzun sürmüyor ya. iki dakikada konuyu bitirdik. Neyse. Beyler çıkış yolu yok burada. Kaldık şu an. Ulan. Allah'ım. Ne yapacağız lan? Kaçmamız lazım oğlum bizim burada. Ben daralırım burada. Cam mam kır bir şey yap ya. Buna vurulmuyor zaten bloklara. Gençler o zaman burada duracağız ya. Şu an kaldık çünkü. Ne yapacağız ya? Şunu algılayamıyorum abi. Şöyle bir şey yapacaktım da. <laughs> Parkur kötüleşti. Şöyle. Geldim. O bir şey çıktı altta hemen oyun alta indi. Abi yapacak bir şey yok. Kaldık lan şu an. Şaka maka kaldık beyler. Bekleyeceğiz. Türk var oyunu. Türklerden mi yardım istesem lan? Beyler gelin şu kapıyı açın diye. Sonra öldürürler. Tim olmadım çünkü. Neyse burada kaldık abi. Ben konuşayım o zaman. Ee, yani bu şu skin'i abi internetten buldum. Yani skin edecektim, yeni bir skin yapacaktım. Daha sonra işte ee, yani girdim ve bunu gördüm. Kolları falan böyle uzundu bunun. Daha sonra işte yaz geliyor diye yaz, yaz, yaz ayına tasarladım biraz. Kollarını falan kısalttım. Şort falan yaptım. Güzel oldu ya. Buga girdim ben. Ve e, bir şey hakkında konuşacaktım ben. E, bu videoyu çekiyorum. Bugün çektim aslında da bugün bir Mayıs.
Neden çekiyorum? Aslında çekmem ama çekeyim çünkü yani elimde şu an iki tane S S, bir tane Outlast var. Daha sonra bir tane Minecraft M C S G'de çektiğim video vardı, kazanamamıştım. O falan var işte. Oh be, sonunda. Gençler şu an deathmatch başlıyor ve ölümsüzlük. Yani o şekilde. Abi kapış kapış. üç kişiyiz lan zaten. Abi sana vuramıyorum ben ya. Rekt hadi rekt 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 rekt. <gasps> Rekt. Abi of G G. Konuş lan G G. Neyse bir bölümden sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.